Mustafa Çulhaoğlu. Abi şöyle diyeyim, Bandemir'de yasaklarda vallahi daha canlıydı işimiz. Yasaklar kalktı, iş duruldu. Millet tatile mi gitti, ne olduysa para, herhalde para sıkıntısı da var. Epey bir sıkıntılı bir dönem şu an yani. Bayram yaklaşıyor da çok durgunuz. Yani şu an ne arayan var ne soran var. Yani şu an epey bir durgunluk var. Yani insanlarda dediğim gibi ya yaz şeysine tatilinden dolayı ya da bir sıkıntıdan dolayı yani epey bir durgunluk var. Piyasada bir durgunluk var yani. Pandemi içerisinde iyiydi. Vallahi araç alacaklara tavsiyem var. Çünkü ikinci el araçlarda, yani sıfır araçlarda tekrar 1 Temmuz'dan itibaren tekrar fark geldi. Şu an ikinci el araç fiyatları aşağı bir beklentisi var insanlar ama beklenti yok. Aslında yukarı tırmanıyor. Çıkış zaten başladı. Birinci şeyde Temmuz'da, 1 Temmuz'dan şeyi başladı zaten. Sıfır arabalarda fark geldi. İkinci el fiyatlarımız da yükselmeye başladı yani. Şöyle diyeyim yani sattığımız aracı biz tekrar alıp yerine koyamayız. Yani satıyoruz, esnaf olarak satıyoruz, tekrar vatandaştan alırken farklı alıyoruz yani.
İsmim Aykut Çarktan. 2012 yılından beri bu işle meşgulüz. Şu an pandemi süreciyle birlikte bir durgunluk vardı piyasada. Yani belirsizlikten ötürü sıfır araçların piyasaya sürülmemesi, bir yandan kredi faizlerinin yüksekliğinden dolayı araç satışlarında bir durgunluk ve fiyatların artması da buna çok etki etti. O yüzden yaklaşık Kasım, Aralık ayından beri bir durgunluk vardı piyasada. Ama şimdi bu Temmuz ayında gerçekleşen beklentilerden dolayı ve kredi faizlerinde bir indirime gidilirse piyasada bir hareketlenme bekleniyor. Fakat Eylül ayı gibi sıfır araçların yine gelmemesinden ötürü bu çip olayı var gündemde. Sıfır araç üretimleri normal kapasitenin çok altında. O yüzden fiyat artışı bekleniyor. Bunun da ikinci ele yansıması söz konusu. O yüzden şu an piyasada bir belirsizlik söz konusu.
Bayram öncesi araç alacaklar için de şunu önerebiliriz. Şu an araç alımı için fırsat zamanı. Çünkü biz bile sattığımız arabaları tekrar aynı arabaları satış için tezgahımıza koymak isterken biz bile aynı paralara araba koyamıyoruz. Yani şu an araçların fiyatlarında yukarı yönlü bir artış söz konusu. Araç almak isteyenlerin bu ayı iyi değerlendirip bir an önce araç sahibi olmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet, son 5 yılı baz alırsak piyasadaki ÖTV artışıyla beraber vatandaşın otomobil sektöründe alım gücü düştü. Alım gücünün düşmesi 100 bin liralık arabaların daha çok 100 bin ve altındaki arabaların daha çok satışına sebep verdi. Yani daha kaliteli arabalar, 200 bin, 300 bin bandında arabalar daha yavaş gitmeye başladı. Pandemide yaklaşık 7 ay galerici esnafı yaklaşık 7 ay boyunca iş yapamadı diyebiliriz. Pandemiden sonra işler tabii ki biraz daha oturdu ama son 5 yılı yine baz alırsak %40 seviyelerde daha düşük. Şu anki piyasanın açılacağını düşünüyoruz. Fiyatların artacağını düşünüyoruz. Araç alacak olan vatandaşlara şu tavsiyelerde bulunabiliriz. En yakın zamanda araçlarını alsınlar. Yaklaşık 2 ay, 3 ay gibi sürede araçlar zamlanacağını düşünüyoruz.